Sevgili arkadaşlar merhaba. Karışımlar konumuzun 3. dersine hoş geldiniz. Daha önceki derslerimizde homojen ve heterojen kavramlarından bahsetmiştik arkadaşlar. Homojen ve heterojen karışım kavramlarında burada örneklerimizi vermiştik. Daha sonra derişimler başlığını anlatmıştık. Derişimlerde kütlece yüzde derişimlerden bahsedip oradan örneklerimizi çözmüştük. Şimdi ise bugünkü dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hacimce yüzde derişim diyoruz arkadaşlar. Hacimce yüzde derişim sıvı sıvı çözeltilerde kullanılan derişim birimidir. Örneğin kolonyada neydi? Alkol artı su karışımıydı değil mi arkadaşlar? İşte bu tür çözeltilerde kullanılan bir derişim birimidir sevgili arkadaşlar. 100 mililitre çözeltide çözünenin mililitre olarak hacmine hacimce yüzde derişim denir diyoruz. Yani siz 100 mililitre çözelti alıyorsunuz. Bunun çözünenin, yani bunun içinde çözünenin mililitre olarak hacmine ise hacimce yüzde derişim diyeceğiz arkadaşlar. Hacimce yüzde derişim hesaplarken çözünenin hacmi bölü çözelti hacmi çarpı 100'den bulacaksınız sevgili arkadaşlar. Bir örneğimiz var. Hemen bakalım örneğimize sevgili arkadaşlar. Bakın buradaki örneğimizde sevgili arkadaşlar, hacimce %5'lik 300 ml etil alkol su çözeltisi ile %15'lik 200 ml etil alkol su çözeltisi karıştırıldığında oluşan son çözeltinin derişimi hacimce yüzde kaç olur diyoruz. Yani bizim elimizde 300 ml etil alkol su karışımı var ya, bunun %5'i alkol. 200 ml etil alkol su karışımı var ya, bunun %15'i alkoldür arkadaşlar. O zaman bakalım %5'lik ne demekti arkadaşlar? Sizin 100 mililitre çözeltiniz varsa bunun 5 mililitresi alkol demek arkadaşlar. O zaman yapalım içler dışlar. 100 mililitrede 5 mililitre alkolünüz varsa o zaman 300 mililitrede ne kadar alkol var diyorum arkadaşlar. O zaman ne diyeceksiniz? 3 katına çıkıyorsa burası 3 katına çıkar. 15 mililitre alkolümüz var hocam dersiniz. İkinci çözeltide ise bakın %15'likmiş. Demek ki 100 mililitre çözeltide 15 mililitre alkol varsa 200 mililitre çözeltide, çözelti 200 mililitre vermişti ya. O zaman kaç mililitre alkol vardır diyorum. 2 katına çıkıyorsa burası 2 katına çıkacak. 30 mililitre alkol olacak. Yani benim birinci çözeltimden 15 mililitre, ikinci çözeltimden 30 mililitre ne yapıyor arkadaşlar? Alkol geliyor. Tamam. Son karışım o zaman 500 mililitre olmadı mı? Son karışımdaki alkolün hacimce yüzdesini sordu arkadaşlar.
O zaman diyorum ki son 500 mililitre. 500 mililitrede toplam 15, 30 da buradan 45 mililitre alkolüm yok mu? Yüzdekini sormuştu bana. 100 mililitredekini sormuştu. O zaman 100 mililitrede ne kadar var dediğimde içler dışlar yaparsanız 9 değeri karşımıza gelir. Yani son çözeltideki alkolün hacimce yüzde derişimi 9'dur diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Başka bir örneğimiz arkadaşlar. Burada ise hacimce %20'lik 80 mililitre etil alkol su çözeltisinin öz kütlesi kaçtır diye sormuş. Alkolün öz kütlesi 0,8, suyunki 1. O zaman ben buradan hemen şunu mu anlıyorum sevgili arkadaşlar? Benim %20'lik demem 100 mililitre benim çözeltim varsa 20 mililitresi burada alkol demek. O zaman ben 80 mililitre içinde ne kadar alkol olduğunu bulabilir miyim? Tabii ki bulurum. %20 ise 80'de ne kadar var dersiniz. Buradan ne gelir karşınıza? 16 mililitre alkol. Demek ki 80 mililitre çözeltide 16 mililitre alkolünüz varmış. Farkını alırsam ben buradaki suyu bulur muyum? Tabii ki. 80'den 16'yı çıkartırsam demek ki benim 64 mililitrede neyim vardır diyeceksiniz. Suyumuz vardır diyeceksiniz. Şimdi son çözeltinin yoğunluğunu sorduğuna göre biz yoğunluğu D eşittir M bölü V'den bulmuyor muyduk? Ben hem alkolün hem de suyun yoğunluğunu biliyorum, hacmini biliyorum. O zaman kütlesini bulabilirim. Bakın alkolün yoğunluğu 0,8. Kütlesini bilmiyorum. Hacmini 16 bulmamış mıydım? Götürüp yerine yazarsam içler dışarıdan bunun 12,8 gram alkol olduğunu bulurum. Aynı işlemi su için yapıyorum. Suyun yoğunluğu 1, kütleyi bilmiyorum. Hacmi 64'tü. O zaman sevgili arkadaşlar 64 gramda benim neyim varmış? Suyum varmış. O zaman son çözeltinin yani son kaptaki çözeltinin ben toplam yoğunluğunu bulabilirim. M bölü V yapıyorum yine. 12,8 gram kimden geldi? Alkolden. 64 gram sudan geldi. Toplam hacmi biliyorum zaten 80 mililitre. 80'e bölüyorum arkadaşlar. Yukarısı 76,8, aşağısı ise 80'dir diyeceksiniz arkadaşlar. Bu da ne oluyor? 0,9 küsür gibi bir değer geliyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Bu şekilde de ne yapmış olduk? Sorumuzu çözmüş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ppm kavramına bir bakalım. Ppm de yine bir derişim birimidir. Ppm derişim birimidir. Milyonda bir kısmı ifade eder arkadaşlar. Ve ppm derişim birimi arkadaşlar çok seyreltik çözeltilerde kullanılır. Bakın çok seyreltik çözeltilerde kullanılır. Çok seyreltik çözeltilerde kullanılan derişim birimidir. Ppm çözeltinin milyonda bir çözünen miktarını ifade eder. Çözeltinin milyonda bir Çözünen miktarını ifade eder. Başka bir ifadeyle çözeltinin her 10 üzeri 6 gramında 1 gram çözüneni ifade ediyor. Yani sen 10 üzeri 6 gramlık bir çözelti alıyorsun. Bunu sadece 1 gramı çözünen madde. Ya da 1 kilogram çözelti alıyorsun. Bunun sadece 1 miligram çözüneni ifade ettiğini unutmayacaksınız arkadaşlar. Evet, 10. sınıfta anlatılan çözelti kısmında işte ne oluyor? Ppm sadece sözel olarak ifade ediliyor. Bunların işlem soruları nerede karşımıza gelecek arkadaşlar? 11. sınıfta anlatılan çözelti kısmında karşımıza gelecek. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Bu şekilde derişim birimlerini ne yapmış olduk arkadaşlar? Anlatmış olduk. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizim burada koligatif özelliklerimiz var. Koligatif özelliklere bir bakalım. Çözeltilerin koligatif özellikleri. Bir çözeltide çözülmüş maddenin kimyasal yapısına bağlı olmayıp çözeltinin birim hacmindeki toplam tanecik sayısına bağlı olarak değişen özelliklere koligatif özellikler denir. Bakın bir daha okuyorum burayı, önemli. Bir çözeltide çözülmüş maddenin kimyasal yapısına bağlı olmayıp çözeltinin birim hacmindeki toplam tanecik sayısına bağlı olarak değişen özelliklere koligatif özellikler denir. Bu toplam tanecik sayısı derken nedir? Bu iyon olabilir arkadaşlar, değil mi? Atom olabilir ya da molekül olabilir diye ifade edebilirsiniz arkadaşlar tanecik dendiğinde. Koligatif özelliklerimiz ise arkadaşlar kaynama noktası yükselmesi, donma noktası düşmesi, buhar basıncı düşmesi ve osmotik basınç koligatif özelliklerdendir. Yani soruda size aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri koligatif özelliklerdendir derse ne yapacaksınız? Bunlara dikkat edeceksiniz. Birinciye bakalım arkadaşlar. Kaynama noktası yükselmesi. Şimdi arkadaşlar bir saf su olsun ve biz bir ayrı kapta ise saf su içerisine tuz ekleyip çözelim. İşte saf suyla tuzlu suyun kaynama sıcaklıklarını burada karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Tuz ve şeker gibi maddelere uçucu olmayan maddeler diyoruz arkadaşlar biz. Çözüneni uçucu olmayan, yani tuz ve şeker gibi çözeltilerin aynı ortamda saf çözücülerden kaynama sıcaklığı daha yüksektir. Örneğin aynı ortamdaki tuzlu suyun kaynama sıcaklığı saf sudan daha yüksektir diyeceksiniz. Yani soru size su ve tuzlu suyu verirse ve bunların kaynama sıcaklığını karşılaştır derse ne diyeceksin? Tuzlu suyun kaynama sıcaklığı sudan daha yüksektir diyeceksin. O zaman bakın burada sıvıların kaynama sıcaklığı 2 büyüktür 1'dir diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Bunların grafiğini çizecek olursak O zaman ben suyumu deniz seviyesindeki saf suya grafiğe bakalım. Ben bu suyu ısıtmaya başlarsam ne olacaktır? Saf olduğu için belli bir sıcaklıkta kaynayacak ve kaynama değeri deniz seviyesinde 100 santigrat derecedir. Ama sen deniz seviyesindeki suya tuz atıp da ısıtmaya başlarsan yandaki grafik oluşacak arkadaşlar. Lütfen buna da dikkat. Bakın ne oluyor arkadaşlar? Burada A noktası, daha sonra B noktası ve C noktası şeklinde karşımıza gelmiş sevgili arkadaşlar. O zaman bunu bir beraber yorumlayalım. Eğer ki su olsaydı yüzde kaynayacaktı. Artık tuz atıldığında yüzden daha yüksek sıcaklıkta kaynayacağını biliyor muyum? Biliyorum arkadaşlar. O zaman diyorum ki bakın A noktası bu grafiğin ilk büküm noktası bunun kaynama sıcaklığıdır arkadaşlar. Bakın ne olmuş? 100 artı T demişiz. Yani 100'den daha yüksek sıcaklıkta kaynamış diyeceksiniz. Peki kaynama ne? Kaynama ne? Şimdi diyelim ki siz bir kaba sıvıyı doldurdunuz. Siz bu sıvıyı ısıtmaya başladığınızda buharlar yüzeye doğru çıkıyor mu? Mesela su var, ısıttın. Ne oluyor? Buharlar yüzeye doğru çıkıyor değil mi arkadaşlar? İşte bu buharların yaptığı basınca biz buhar basıncı diyoruz. Bir de nefes aldığımız ortamda yani atmosferde hava var mı? Var. Bu havanın içinde gazlar var mı? Var. Bu gazların üzerimize yapmış olduğu basınca dış atmosfer basıncı diyoruz sevgili arkadaşlar. İşte sıvının buhar basıncının dış atmosfer basıncı eşit olduğu sıcaklığa biz ne diyoruz? Kaynama sıcaklığı diyoruz. Yani kısaca özetleyecek olursak sıvının buhar basıncı dış atmosfer basıncı eşitlendiği anda sıvı kaynamaya başlar diyeceksiniz. O zaman OA aralığına beraber bir bakalım arkadaşlar. OA aralığına beraber bakalım. O zaman OA aralığında yani şurada sıcaklık artar arkadaşlar. Bakın sıcaklık sürekli ne yapıyor? Artıyor. Burada sıvı sürekli ısındığı için buharı da artacak. Buhar basıncı artar diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın burada siz ısıtırken, tuzlu suyu ısıtırken ne oluyor arkadaşlar? Su bir taraftan buharlaşıyor mu? Su buharlaştığı için su miktarın azalıyor. Yani çözücün azalıyor. O zaman derişimin ne olacak? Artar diyeceksiniz arkadaşlar. Yani o A aralığında sıcaklığım artıyor. Sıcaklığım arttığı için burada ne oldu? Buhar basıncım artıyor. Su sürekli buharlaştığı için ne oluyor? Su miktarın azalıyor. Su miktarın azaldığı için birim hacimdeki çözünen madde miktarı artan derişim artıyor. Ve A noktasında senin artık çözeltin kaynıyor. Çözelti kaynar. Ve bu kaynama sıcaklığı 100 santigrat dereceden bakın daha yüksekmiş sevgili arkadaşlar. Geldik AB aralığına. Artık A noktasında senin çözeltin kaynadı mı tuzlu suyun? Kaynadı. Yani o zaman ben şu yorumu yapabilir miyim? O zaman A noktasında Bu tuzlu suyun buhar basıncı dış atmosfer basıncı eşitlenmiş diyeceksin. Yani senin sıvının buhar basıncı ulaşabileceği en üst noktaya ne yaptı? Ulaştı sevgili arkadaşlar. O zaman AB aralığında bakın dikkat edin. Sıcaklık ne oluyor? Artmaya devam ediyor. Ama artık buhar basıncını BB ile gösteriyoruz. Buhar basıncı artık ne olacak sevgili arkadaşlar? A noktasında ulaşabileceği en üst noktaya ulaştı. Yani dış atmosfer basıncına eşitlendi. O zaman buhar basıncı burada artık sabittir diyeceksiniz. Peki derişim? Su buharlaşmaya devam ediyor arkadaşlar. O yüzden derişim yine ne olacaktır? Artacaktır diyeceksiniz. Geldik BC aralığına. Bakın BC aralığında artık sabitlenme var arkadaşlar. Sıcaklık sabitleniyor. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Artık sizin çözeltiniz doygun arkadaşlar. Çözeltiniz doygun. O zaman B'den önceki her noktada sizin çözeltiniz demek ki doymamış diyeceksiniz. Yorumu böyle yapacaksınız. Artık BC aralığında sizin çözeltiniz doygun arkadaşlar. Artık bakın sıcaklığınız ne oldu? Sabit kaldı. Artık zaten AB aralığında buhar basıncınız sabitlenmişti. Değil mi? Artık ne oluyor biliyor musunuz BC aralığında? Çözeltiniz doygun ya. Her uçan su miktarınca içinde çözünen de dibe çökecek. O yüzden derişiminiz de sabit kalacak arkadaşlar. Yani sıcaklık, buhar basıncı ve derişim sabittir diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Yani tuzlu suyun grafiği de şayet sorulacak olursa ne yaparsınız? Bu şekilde yorumlarsınız. Burada özellikle kaynamaya bir daha üstünden geçmek istiyorum. Çünkü kimyada sihirli bir kelimedir kaynama. Unutmayın. Sıvıyı siz ısıttığınızda buharlar yüzeye çıkıyor. Bu buharların yaptığı basınca biz buhar basıncı diyoruz. Değil mi? Ve nefes aldığımız ortamda bir hava var. Bu havanın içinde gazlar var. Bu gazların ise üzerimize yaptığı basınca biz açık hava basıncı diyoruz. Yani dış atmosfer basıncı diyoruz. İşte sıvının buhar basıncı dış atmosfer basıncı eşitlendiğinde sıvı kaynıyor. Lütfen bunu da unutmayın sevgili arkadaşlar. Yani son bir üstünden geçecek olursam, aynı ortamda su ve tuzlu suyu karşılaştır derse sana kaynama sıcaklığını, tuzlu suyunki daha yüksektir hocam diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Donma noktası düşmesi. O zaman ben suya tuz atarsam kaynama sıcaklığını yükseltmiştir değil mi? Bakalım burada ne oluyor? Çözüneni uçucu olmayan çözeltilerin donma sıcaklığı saf çözücülerden daha düşüktür. Örneğin tuzlu suyun donma noktası saf sudan daha düşüktür. Yani aynı ortamda su ve tuzlu suyu karşılaştır derse donma sıcaklığını tuzlu suyun daha düşüktür diyeceksiniz sevgili arkadaşlar.
Kışın buzlu yollara tuz atılmasının sebebi donma noktasını düşürmektir arkadaşlar. Demek ki biz kışın yollara niye buzun üstüne tuz atıyoruz? Çünkü attığınızda donma noktasını düşürüyor. Örneğin su artık 0 santigrat derecede değil de attığın tuz miktarına göre değişir bu. Eksi 3'te, eksi 5'te ne yapacaktır arkadaşlar? Donmaya başlar diyebilirsiniz. Hemen bakalım bir örnek vermişiz. 100 mililitre suda 18 gram sodyum klorür çözmüşüm. Burada 200 mililitre suda 20 gram sodyum klorür çözmüşüm. Bakın hacimden eşitleyecek olursam %18 çözüyorsa benim birinci kapta 200 mililitre suyum olsaydı 36 gram çözmez miydi? Tabii ki çözerdi. %18 ise 236. Bakın birincide çözünen madde miktarı daha fazla olurdu. Demek ki birincinin derişimi ikinciye göre daha fazladır diyeceksiniz arkadaşlar. Hatta birinci ya da ikinci dersimizde anlatmıştık. Ne demiştik? Derişik ya da seyreltik çözelti kavramlarından bahsetmiştim size. O zaman birincinin derişimi ikinciye göre daha fazladır diyeceksiniz. O yüzden derişim miktarı arttıkça unutmayın donma noktası da ne yapacaktır arkadaşlar? Düşecektir. Bakın donma noktası düşecektir. O yüzden ikincinin donma noktası birden daha yüksektir diyecektiniz. Bir de saf su koysaydı buraya arkadaşlar. Saf suyunki ise ne olacaktı? Bunlardan daha yüksek olur diyecektiniz. Çünkü içine tuz attıkça donma noktası ne yapıyor? Düşüyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani sen su içerisine tuz eklersen donma noktası düşer diyeceksiniz. Ayrıca glikolde, biz buna etandiol diyoruz, alkoldür arkadaşlar. Glikol de suyla karıştırıldığında donma sıcaklığını düşürür. Nasıl ki lütfen bunu da unutmayın. Tuz attığında donma noktasını düşürüyorsa sen su içerisine glikol eklersen, yani alkol eklersen donma sıcaklığı yine ne yapıyormuş? Düşüyormuş. Glikol su karışımı antifriz olarak da kullanılır arkadaşlar. Ayrıca kışın uçakların kanatları da glikolle yıkanır arkadaşlar. Niye? Çünkü glikol donma noktasını düşürüyor. Bu donma noktasını düşürdüğü için de ne oluyor arkadaşlar? İşte bu uçakların kanatları donmamış oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir bilgi vermişiz. Dondurmalara, çikolata şelalelerine bir miktar tuz ilave edilmesinin nedeni donma noktasını düşürmektir. Yani buna ne yapıyoruz arkadaşlar? İşte tuz eklediğimizde donma noktasını düşürüyoruz. Örneğin ne oluyor bizim dondurmamız? Sıfırda değil de eksi 5'te katılaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani daha soğuk olmasına sebep oluyor arkadaşlar. Ya da ne oluyor? Oradaki çikolatanın donmamasını sağlıyor arkadaşlar. Çünkü donma noktasını düşürüyor ya. Bu bilgiyle de ne yapalım? Dikkat edelim. Geldik buhar basıncı düşmesine. Koligatif özelliklerinden diğeri arkadaşlar buhar basıncı düşmesi. Şimdi arkadaşlar siz bunu şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Su var, ısıtıyorsun. Bu suyun buharları yüzeye doğru çok rahat çıkıyordu. Biz buna buhar basıncı diyoruz. Ama siz bu suyun içinde getirir de tuzları çözerseniz tuzlar iyonlarına ayrışacak mı? Evet.
Artık suyun içinde iyonlar dolaşmaya başladı mı? Evet. Buharlar yüzeye doğru çıkamayacak. Bu iyonlar ne olacak? Bir kısmı buharların yüzeye çıkmasını engellemiş olacak. O yüzden buhar basıncı düşecek diyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yani tuz iyonları buharların yüzeye çıkmasını engelledi. Buhar basıncı düşer dedik. Bakalım hemen. Tuzlu su ve su örneği incelendiğinde tuzlu suyun buhar basıncı aynı sıcaklıkta suya göre daha düşüktür. Suyun içindeki iyonlar buharın yüzeye çıkmasını engelleyerek buhar basıncını düşürür diyoruz sevgili arkadaşlar. Ozmoz olayına bakalım. Ozmoz olayı ise arkadaşlar yarı geçirgen zarla ayrılmış derişimleri farklı çözeltilerde derişimi az olan çözeltiden derişimi fazla olan çözeltiye çözücü moleküllerinin geçmesine ozmoz denir. Örneğin bir kap düşünelim hemen şurada. Şöyle çizelim. Şöyle çizelim. Şöyle çizelim. Şu arada yarı geçirgen bir zar olsun sevgili arkadaşlar. Şurada derişik, aynı tuzun bir derişik çözeltisi olsun. Şurada da seyreltik çözeltisi olsun arkadaşlar. Seyreltik çözeltisi olsun. İşte diyor ki yarı geçirgen bir zar yardımıyla ayırdınız ya. Bu zar suyun geçmesini sağlar ama tuzun geçmesini engeller arkadaşlar. İşte ne oluyor biliyor musunuz? Seyreltik çözeltinin olduğu yerden derişik çözeltinin olduğu yere su geçişi olur diyor arkadaşlar. Tamam mıyız? Bu olayı işte biz ne diyormuşuz? Osmoz diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani derişik çözeltinin olduğu yerde sıvı seviyesi yükselecek. Buradaki sıvı seviyesi azalır diyeceksiniz. Yine osmoz olayını ne yapacaksınız? 11. sınıf çözeltiler kısmını anlatırken size daha detaylı anlatmış olacağız sevgili arkadaşlar. Özet geçecek olursak, örneğin kaynama sıcaklığını sorguluyorsa soru bizden, tuzlu su ve suya baktığımızda tuzlu suyun kaynama sıcaklığı daha yüksektir. Donma noktasını sorguluyorsa içindeki tuz miktarı arttıkça donma noktası ne yapacaktır? Düşecektir diyoruz. Özellikle glikolü de ne yapmayın? Unutmayın sevgili arkadaşlar. Buhar basıncında ise tuz miktarı arttıkça, su içindeki çözünen tuz miktarı arttıkça buhar basıncı düşer diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Dersimi burada sonlandırıyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki karışım dersimizde görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde karışımların ayrılmasından bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.